Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. dördüncü sınıf matematik bu haftanın konu tanıma testinin soru çözümlerine başlayalım. Birinci sorumuz. Ela yanda sayfa sayıları verilen kitapları bir haftada her gün eşit sayıda sayfa okuyarak bitirmek istiyor. Buna göre Ela her gün kaç sayfa kitap okumalıdır? Önce ne yapmamız gerekiyor çocuklar? Ela'nın toplam kaç sayfa kitap okuması gerekiyor onu bulalım. Bakın birinci kitabımız altı yüz elli sekiz sayfa. Diğer kitabımız iki yüz otuz sekiz sayfa. Okuyalım ikisini çocuklar. Toplayalım ikisini. sekiz, sekiz daha on altı. on altının altısı elde var bir. beş, üç daha sekiz, bir de elde dokuz. altı, iki daha sekiz. Bakın Ela'nın bir haftada okuması gereken kitapların toplam sayfa sayısı sekiz yüz doksan altıymış çocuklar. Peki Ela bunu bakın bir haftada okumalı. Peki bir hafta kaç gündür çocuklar? yedi gündür. O zaman ne diyeceğiz? Her gün eşit sayıda okuduğuna göre diyor. sekiz yüz doksan altıyı yediye ne yapmamız gerekiyor? Bölmemiz gerekiyor. Hadi yapalım beraber. sekizin içerisinde yedi var mı çocuklar? Evet. Kaç tane var? Bir tane var değil mi çocuklar? bir kere yedi, yedi. Evet. sekizden yedi çıktı. bir kaldı. Hemen dokuzu yanına indiriyorum. Tekrar soruyorum. on dokuzun içerisinde yedi var mı çocuklar? Evet. Kaç tane var? iki tane var. iki kere yedi, on dört. Tekrar çıkarıyorum. dokuzdan dört çıktı beş. birden bir çıktı sıfır. Bitti mi bölme işlemim? Hayır. Şimdi de altıyı buraya indiriyorum çocuklar. Ve tekrar soruyorum. elli altının içerisinde kaç tane yedi var çocuklar? Evet. sekiz tane var değil mi? yedi kere sekiz elli altı. altıdan altı çıktı sıfır. beşten beş çıktı sıfır. Demek ki Ela her gün yüz yirmi yedi sekiz, pardon, yüz yirmi sekiz sayfa okuyarak ne yapabilir? sekiz yüz doksan altı sayfalık bir kitabı, toplam sayfa sayısı sekiz yüz doksan altı sayfa olan kitapları yedi günde bitirebilirmiş çocuklar. O zaman cevabım ne olmalı? yüz yirmi sekiz olmalı. Evet, ikinci sorumuz. Koşu idmanları yapan Can, koşu pistinde her gün üç tur atarak haftanın altı günü çalışma yapıyor. Bakın çocuklar, her gün kaç tur atıyormuş? üç tur. Peki bunu haftanın kaç günü yapıyormuş? altı günü yapıyormuş. Peki altı günde toplam kaç tur attığını bulmak için ne yaparım? üç ile altıyı evet çarparım değil mi çocuklar? Ne yapar? on sekiz yapar.
Devam edelim soruya. Can çalışma sonunda toplam yüz sekiz kilometre koştuğuna göre, bakın kaç kilometre koşmuş Can? yüz sekiz kilometre koşmuş. O zaman koşu pistinin uzunluğu kaç kilometredir? Bunu bulmamızı istiyor. Bakın toplam yüz sekiz kilometre koşmuş. Her gün üç tur koşuyor ve haftanın altı günü toplam on sekiz tur atmış. Bakın on sekiz tur attığı zaman yüz sekiz kilometre koştuğuna göre e, bir turda kaç kilometre koştuğunu bulmak için, yani koşu pistinin uzunluğunun ne kadar olduğunu bulmak için ne yaparım? yüz sekizi on sekize bölerim değil mi çocuklar? Peki yüz sekizin içerisinde on sekiz kaç tane vardır çocuklar? Evet, altı tane vardır. Bakalım altı kere sekiz kırk sekiz, kırk sekizin sekizi elde var dört, unutmuyoruz dördü. altı kere bir altı, dört de elde on. Evet bakın demek ki yüz sekizin içerisinde on sekiz kaç tane varmış? altı tane varmış çocuklar. sekizden sekiz çıktı sıfır, sıfırdan sıfır çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. Evet demek ki koşu pistinin uzunluğu kaç kilometreymiş çocuklar? altı kilometreymiş, bulmuş olduk. Üçüncü sorumuz. Mehmet amca meyve bahçesinde bu yıl bin iki yüz on altı kilogram yeşil elma, dokuz yüz altmış kilogram ise kırmızı elma yetiştirmiştir. Mehmet amca yeşil elmalar için dört kilogramlık, kırmızı elmalar için ise altı kilogramlık kasalar kullanarak ürünlerini kasalara yerleştiriyor. Peki bu işlem için kullanılan toplam kasa sayısı kaçtır? Hemen ne yapmamız gerekiyor çocuklar? Bakın yeşil elmalar bin iki yüz on altı kilogramdı. Peki yeşil elmalar için kaçar kilogramlık kasa kullanmış? Dörder kilogramlık kasa kullanmış. Peki bunlar için kaç kasa gerekli bulmak, bulmak için ne yapmalım? Evet, bin iki yüz on altıyı dörde bölmem gerekir değil mi çocuklar? bin iki yüz on altı kilogramı dörde bölerek kaç tane kasa kullanıldığını bulmuş olurum. Devam edelim şimdi. birde dört var mı çocuklar? Hayır. Soruyorum o zaman. on ikide dört var mı? Evet. Kaç tane vardır? üç tane var çocuklar. üç kere dört on iki. ikiden iki çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Şimdi devam ediyorum. biri aşağıya indiriyorum. Bakın soruyorum. birin içerisinde dört var mı çocuklar? Hayır. O zaman ne yapmam gerekiyor? altıyı da aşağı indirmem gerekiyor. Bakın şimdi sayım ne oldu? on altı oldu. Evet, burada bir kural vardı. Hemen kuralımızı hatırlayalım. Eğer yukarıdan biz iki tane sayıyı aşağıya indiriyorsak bölüme ne ekleyeceğiz? Bir tane sıfır ekleyeceğiz çocuklar. Evet, şimdi tekrar soralım. on altının içerisinde dört var mı? Evet, kaç tane var? dört tane var. dört kere dört on altı.
altıdan altı çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Evet, demek ki yeşil elmalar için kaç tane kasa kullanılmış çocuklar? üç yüz dört tane kasa kullanılmış. Devam edelim. Peki şimdi kırmızı elmalar için kaç kasa buldu, kaç kasa kullanıldığını bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Onu da bakın altı kilogramlık kasalara koymuş değil mi? dokuz yüz altmışı ne yapmam gerekiyor? altıya bölmem gerekiyor. Neden? altı kilogramlık olarak kasalara koyduğuna göre kaç kasa kullanıldığını bulabilmek için evet dokuz yüz altmışı altıya bölerim çocuklar. Başlayalım şimdi. dokuzun içerisinde kaç tane altı var? Bir tane var. bir kere altı altı. Evet, dokuzdan altı çıktı. üç kalır çocuklar. Hemen altıyı yanına indiriyorum. Tekrar soruyorum. otuz altının içerisinde kaç tane altı var çocuklar? altı tane. altı kere altı otuz altı. altıdan altı çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. Bakın çocuklar, yukarıda bir tek sıfır kaldı. sıfırı aşağıya indiriyorum ve soruyorum. sıfırın içerisinde altı var mı? Hayır. Peki bölme işlemini bu şekilde bitiriyor muyum? Ne yapmam gerekiyor? Buraya bir sıfır ekleyerek, bakın bu da bir kural. Buraya bir sıfır ekleyerek bölme işlemini tamamlamam gerekiyor. Demek ki çocuklar kırmızı elmalar içinde kaç tane kasa kullanılmış? yüz altmış tane kasa kullanılmış. Peki bu işlem için kullanılan toplam kasa kaçtır dendiği zaman ne yapacağım? üç yüz dört ile yüz altmışı toplayacağım. Hadi toplayalım. dört ile sıfırı topladım dört. altı ile sıfırı topladım altı. üç ile biri topladım dört. Peki kaç tane kasa kullanılmış demek ki Mehmet amca? dört yüz altmış dört tane kasa kullanmış olur. Dördüncü sorumuza geçelim. Yanda verilen kutuda bin iki yüz seksen adet boncuk varmış. Meral boncukları kullanarak beş boncuklu doksan altı tane kolye hazırlıyor. Bakın beş boncuklu doksan altı tane kolye hazırlıyor. Kalan boncuklarla ise dört boncuklu kolyeler hazırlamaya karar veriyor çocuklar. Peki Meral boncukların tamamını kullanarak hazırladığı tüm kolyeleri, hmm, önce neyi bulmamız gerekiyor? Meral kaç tane toplam kolye hazırlamış, bunu bulmamız gerekiyor. Sonra ise bunları dört kutuya eşit olarak paylaştırıyor. Kutularda kaç adet kolye varmış onu bulacağız. Bakın şimdi beş boncuklu doksan altı tane kullandığına göre çocuklar doksan altı ile beşi çarparak neyi bulurum ben? Kaç tane boncuk kullandığını bulmuş olurum. beş kere altı otuz, otuzun sıfırı elde var üç. beş kere dokuz kırk beş, üç daha dört yüz seksen olur. Yani dört yüz seksen tane boncuk kullanarak beş boncuklu doksan altı tane kolye yapmış.
Şimdi bin iki yüz seksen tane boncuğum vardı. Bunların dört yüz seksen tanesini beş boncuklularda kullanmışlar. Peki geriye ne kadar kalmış onu bulalım. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. sekizden sekiz çıktı sıfır. Çocuklar on ikiden dört çıktı sekiz. Bakın geriye sekiz yüz tane boncuğum kalmış. Şimdi sekiz yüz tane boncuk kullanarak ne yapacağız? dört boncuklu kolyeler hazırlayacağız çocuklar. Peki kaç tane kolye hazırladığını bulmak için ne yaparım? sekiz yüzü dörde bölerim değil mi çocuklar? Bakın sekizin içerisinde dört, iki defa var. iki kere dört sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. Bakın şimdi dikkat edin ne yapıyorum? sıfır aşağıya indirdim, soruyorum. sıfırın içerisinde dört var mı? Hayır. O zaman ne yapıyorum? Buraya bir sıfır ekliyorum çocuklar. Bakın ikinciyi indiriyorum. Yine sıfır aşağı indirdim. sıfırın içerisinde dört var mı çocuklar? Hayır. Yine ne yapıyorum bakın? Buraya bir sıfır ekliyorum. Şimdi bölme işlemim tamamlandı. Peki dört boncuklu kaç tane kolyemiz oldu? iki yüz tane. beş boncuklu kaç tane vardı? doksan altı tane. O zaman toplam boncuk sayımız ne olur? iki yüz ile doksan altıyı toplarım. iki yüz doksan altı olur. Şimdi peki bu, bu hazırladığımız tüm kolyeleri ne yapmış çocuklar? dört kutuya eşit olarak paylaştırıyor. Kutularda kaç kolye var onu bulmamızı istiyor. Yani iki yüz doksan altıyı ne yapacağım? dört kutuya eşit olarak paylaştırdı dediğine göre dörde böleceğim çocuklar. Evet, ikide dört var mı? Hayır. yirmi dokuzda dört var mı? Kaç tane var? yedi tane. dört kere yedi yirmi sekiz. dokuzdan sekiz çıktı bir. ikiden iki çıktı sıfır. altıyı aşağıya indiriyorum. Tekrar soruyorum. on altıda dört var mı? Evet. Kaç tane var? dört tane var. dört kere dört. on altı. altıdan altı çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Demek ki çocuklar iki yüz doksan altı tane kolyeyi dört kutuya eşit olarak paylaştırdığımızda her bir kutuda kaç tane kolye olurmuş? yetmiş dört tane kolye olurmuş. Cevabım D seçeneği olur çocuklar. Beşinci sorumuz. Evet, yanda verilen bir yol için parke taşlarıyla döşeme yapılacak çocuklar. Bakın, bunun için burada bize ölçüsü verilen neyi kullanmamızı istiyor? Parke taşlarını kullanmamızı istiyor. Yolun tamamı için gerekli olan parke taşı sayısı kaçtır? Bakın şimdi burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Parke taşıma dikkat edin. Buranın ölçüsü ne? altı santimetre. Buranın ölçüsü on santimetre. Çocuklar bakın, biz taşları buraya bu şekilde yerleştirdiğimize göre burada kaç tane taş olması gerektiğini nasıl bulurum? Bakın buranın iki yüz kırk Bakın buranın uzunluğu ne kadar? altı santimetre. O zaman ben iki yüz kırkı altıya ne yaparım? Bölerim. Yani yan yana kaç tane taşı dizmem gerektiğini bu şekilde bulurum. Hadi bölelim çocuklar. ikide altı var mı? Yok. yirmi dörtte altı kaç tane var? dört tane var. dört kere altı yirmi dört. dörtten dört çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. sıfır aşağıya indiriyorum. Soruyorum sıfırda altı var mı? Hayır. Peki ne yapmam gerekiyor? sıfırı buraya götürüyorum. Evet, yani bölüme de bir sıfır ekliyorum. Demek ki çocuklar bu şekilde yan yana kaç tane taş olmalıymış? kırk tane olmalıymış. Peki yukarıya doğru kaç tane taşın dizilmesi gerektiğini nasıl bulurum çocuklar? Bakın bu da kaç santimlik burası? Bakın dört santim. O, pardon on santim. Peki bunun toplamı ne kadarmış çocuklar? Bakın bin iki yüz yetmiş santimmiş buranın uzunluğu. O zaman ne yapacağım? bin iki yüz yetmişi evet ona böleceğim çocuklar. O zaman buraya kaç tane evet sıralı taş gelmesi gerektiğini bulmuş olurum. ona bölmek ne demekti? En sondaki sıfırı silmek demekti. Evet, işlem sonucum yüz yirmi yedi. Bakın şimdi yan yana kırk tane, yukarıya doğru ise yüz yirmi yedi sıra taş dizmem gerekiyormuş. Peki yolun tamamı için gerekli olan parke taşı sayısını bulmak için ne yaparım? yüz yirmi yedi ile çocuklar kırkı çarparım. Hadi çarpalım beraber. sıfır ile çarpıyorum önce. sıfır çarpı yedi sıfır, sıfır çarpı iki sıfır, sıfır çarpı bir sıfır. Şimdi onlar basamağına geçiyorum. dört çarpı yedi yirmi sekiz, yirmi sekizin sekizi elde var iki, unutmayalım. dört çarpı iki sekiz, iki de elde on. onun sıfırı elde var bir. dört çarpı bir dört, bir de elde beş. Evet, topluyorum. sıfır, sekiz, sıfır, beş. Demek ki çocuklar yolun tamamını kaplayabilmek için kaç tane parke taşına ihtiyacım varmış? Evet, beş bin seksen adet parke taşına ihtiyacım varmış çocuklar. Evet, bu haftanın konu tarama testlerinin soru çözümlerini tamamladık. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.